Merhaba selamlar. Bu videoda R G B manyağı olan arkadaşlar için her yerinden R G B fışkıran manyak bir klavye inceleyeceğim. Ama incelemeye geçmeden önce biliyorum içinizde hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar var. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmına da bir yorum bırakmayı unutmayın. İnceleyeceğimiz ürüne geldiğimizde ise North Gaming markasının Paladin modelli membran klavyesi. North Gaming markasını daha önceden duymayan arkadaşlarımız olabilir. Noctus Gaming'in distribütörlüğünü yaptığı ve ülkemize yeni giriş yapan markalardan bir tanesi. Marka hakkında daha fazla bilgiye ulaşmak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmına internet adreslerinin linkini bırakıyorum. Oradan tıklayarak daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Bugün bizim inceleyeceğimiz ürünse North Gaming'in Paladin modelli membran klavyesi. Şu şekilde bir kutusu var arkadaşlar. Ön tarafta klavyenin kendisini görüyoruz ve gövdesi tamamen baştan aşağı beyaz gövdeden oluşuyor ve üzerinde R G B ışıklandırmaları var. Kutunun arka tarafında klavyenin sahip olduğu bazı teknik özelliklerden bahsedilmiş ve buraya bir tane karekod bırakılmış. Bu karekodu okutarak garanti belgesine de ulaşabiliyorsunuz. Karşısında iki tane softbox olmasından kaynaklı klavyede tamamen beyaz renkten oluştuğu için biraz parlama yapabilir. Klavyede kullanılan beyazın tonu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çok soft, güzel bir beyaz renk kullanılmış. yüz beş tuştan oluşan takım tamamen beyaz renkten oluşuyor ve gövdesi ise buzlanmış plastik yüzeyden oluşuyor. Böylelikle R G B ışıklandırmalar daha şiddetli ve canlı bir şekilde etrafa saçılabiliyor. Sade bir tasarım görüyoruz. Klavyede gövde tasarımına baktığımız zaman böyle sağında solunda eğikler, bükükler olmayan sade bir gövdesi var arkadaşlar ve gayet de sağlam olduğunu söyleyebilirim. Tamamen A B S plastikten oluşuyor ama burada kullanılan plastik kalitesi gayet yeterli. Klavye gövdesinin üst tarafı yüksek bir konumda, aşağı doğru hafif bir alçalma oluyor arkadaşlar. Bu da ergonomik anlamda aslında uzun süreli kullanımlarda bilekte ağrı oluşturmamasını sağlıyor. Bunun dışında tabii klavyeyi biraz daha yükseltmek isterseniz klavyenin arka tarafında yükseklik, alçaklık ayakları bulunuyor. Bu şekilde üst tarafı daha fazla yükselterek daha ergonomik bir yapıda klavyeyi kullanabilirsiniz. Bu ayaklar da gayet yumuşak bir yapıda ve bağlantı kablosuna baktığımız zaman o da yine beyaz renkte ve plastik yapıda arkadaşlar. Yumuşak bir plastik kullanılmış. Bu noktada bir buçuk metre uzunluğunda. Bu kablo bir tık daha uzun olsa aslında daha iyi olabilirdi. Çünkü bazı arkadaşlarımız kasalarını, setuplarını biraz masanın böyle sağına soluna doğru uzaklaştırıyorlar. Kullanım alanlar biraz fazla uzak kalabiliyor. Ve klavyenin ön yüzüne tekrardan dönecek olursak burada tuşlarımızı görüyoruz. Tamamen beyaz renkten oluşuyorlar ve demin de söylediğim gibi burada kullanılan beyazın tonu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çok tatlı, güzel, soft bir beyaz kullanılmış. Gövde rengi tuşlara göre bir tık daha açık çünkü burada buzlanmış bir plastik yüzey kullanılmış arkadaşlar. Işıklandırmaların daha şiddetli olması için, ama tuşlarda biraz daha böyle mat bir beyaz kullanılmış. Ve tuş yapısına da baktığımızda kare bir tuş yapısı değil de böyle beş kenarlı bir tuş yapısı kullanılmış gibi. Basım hissiyatı gayet güzel ve membran switch'te olduğu için de çok fazla böyle kuvvet uygulamadan küçük bir baskıda hemen tuşun gömüldüğünü hissedebiliyorsunuz. Ve sessizlik anlamında da gayet sessiz switch'ler var.
Tuş yapısı noktasında bir şey daha benim dikkatimi çekti. Tuşların konumlandırılması gövdeden bir tık daha yüksek. Böylelikle alt tarafta R G B ışıklandırmaları daha fazla görebiliyoruz. Videonun da başında belirttiğim gibi yani R G B seven arkadaşlar için gerçekten bunlar önemli noktalar. R G B ışıklandırmanın kontrolünü vesaire birazdan bilgisayar başına geçtiğimiz zaman oyun testinde zaten göstereceğim arkadaşlar. Ve F birden F on ikiye kadar olan buradaki fonksiyon tuşlarına kısa yollar eklenmiş. Mesela sesi kapatmak için F dördü kullanıyoruz F N tuşuyla birlikte veya sesi yükseltmek için F üçü, sesi alçaltmak için ise F ikiyi kullanıyoruz. E diğer kısa yollarda yine F yedi, F sekiz, F dokuz olarak devam ediyor. Burada F N tuşunu birlikte kullanırsak bu kısa yollara erişebiliyoruz. Yön tuşlarının üst kısmında North Gaming'in yazısını ve logosunu görüyoruz ve burada numarik tuşların üst kısmında da bildirim ışıkları var arkadaşlar. Ayrıca bu klavyede Windows kilitleme tuşu da özelliği de bulunuyor. Aslında bu klavyede R G B ışıklandırmalar kapatsanız günlük işlerde de kullanabileceğimiz bir klavye modeli ortaya çıkıyor. Gerçekten tuş yapısı çok yumuşak. Çok fazla böyle parmaklarınızı yormuyor ve sessiz olduğu için de ofiste dahi kullanabileceğiniz bir klavye modeli olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki ışıklandırmaları açarsanız olay bambaşka bir yere gidiyor. Ama bu klavyenin asıl olayı tabii ki oyuncu odaklı olması ve yirmi altı tuşa kadar anti-ghosting özelliğini kendisinde bulunduruyor. Böylelikle birden fazla tuşa bastığımız zaman tüm tuşların fonksiyonları işliyor. Örneğin bu klavyeyle Valorant oynuyorsunuz, W A S D tuşlarını kullanıyorsunuz. Bir taraftan tab tuşuna basıyorsunuz, bir taraftan boşluk tuşuna basıyorsunuz. Anti-ghosting özelliği olmadığı zaman işte bu durumda sıkıntı yaşıyorsunuz. Ama yirmi altı tuşa kadar anti-ghosting özelliği bulunan bu klavyede böyle bir sıkıntıyla karşılaşmıyorsunuz. Özellikle LoL oynayan arkadaşlar birden fazla tuşu aynı anda kullandığı için, skill tuşlarını aynı anda kullandığı için onlar için gerçekten bu tarz klavyeler çok önemli oluyor. Switch'lerdeki kullanım ömrü ise sekiz milyon olarak biçilmiş. Bu da bir standart oyuncu için gayet yeterli. Ve tabii ki bir de R G B olayı var. Genelde oyuncu odaklı ekipmanlarda R G B ışıklandırmaları görüyoruz arkadaşlar. Klavyede, mouse'da, kulaklıkta, mikrofonda, kasada, monitörde. Oyuncu ekipmanı dediğimiz zaman artık R G B'siz bir oyuncu ekipmanı düşünemiyoruz. Bu klavyede de bu olaya bayağı bir vurgu yapılmış. Klavyede on farklı R G B mod bulunuyor. İsterseniz gelin bilgisayarla bağlantıyı sağlayalım. Işıklandırmasına detaylı bir şekilde bakalım. Daha sonra bir Valorant maçı atalım ve tekrar burada buluşalım. Klavyenin her yerinden R G B fışkırıyor demek yanlış olmaz. Alt tarafta burada R G B noktalarını görebiliyorsunuz gövdenin iç yüzeyinde. Bu bölgelerin biraz daha belirsiz olmasını isterdim açıkçası. Yani buradan direkt R G B rengin vurması değil de eşit bir şekilde dağılması daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Bunun dışında ışıklandırmaya diyecek söz yok kesinlikle arkadaşlar. Işıklandırmanın şiddeti gayet güzel. Çok fazla aşırı parlak değil. Kesinlikle kısık da bir ışıklandırma değil. Alt tarafta dahi ışıklandırmaları güzel bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Işıklandırma seven arkadaşlar için gerçekten çok güzel bir model ortaya çıkartılmış. Işıklandırma kontrolüne geldiğimiz zaman her zaman olduğu gibi buradaki F N tuşunu kullanıyoruz. F N tuşunu kullanarak öncelikle yön tuşlarından bahsedeyim. Yön tuşlarından yukarıya basarsanız eğer ışıklandırmanın Şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Yani kısık bir ışıklandırma biraz daha böyle mesela alçaltabilirsiniz. Yukarıya doğru bastığınız zaman yukarı tuşuyla birlikte ışıklandırmayı biraz daha canlandırmış olursunuz şiddetini. Aşağı basarak da tekrardan tamamen de kapatabiliyorsunuz bu arada. Tekrardan biz açalım. Eğer hareketli bir animasyonsa bu, bunun hızını da sağ tuşa bastığımız zaman hızlandırabiliyorsunuz. Veya sol tuşla daha da yavaşlatabiliyorsunuz. F N tuşuna bastıktan sonra üst taraftaki scroll tuşuna basarsanız eğer diğer bir moda geçiş yapıyorsunuz. Burada böyle biraz daha hızlandıralım bu arada. Hareketli bir animasyon. Farklı renklerden geçişler var. Sağ tarafa doğru tekrardan bir basalım. Üçüncü animasyona geçiyor. Tekrar basalım. Bu defa dolarak sola doğru tekrardan gidiyor. Şöyle basalım. Totalde on tane mod bulunuyor arkadaşlar. Çok fazla gelişmiş modlar yok. Evet, böyle renkli canlı bir klavye ortaya çıkartıyor yine de modlar. Mesela bu modu ben gerçekten çok beğendim. Renklerden renklere geçişler yapıyor. Bu en baştaki mod zaten, tekrardan başa sardık. on tane totalde mod bulunuyor arkadaşlar. Bu modlara söylediğim gibi scroll lock tuşuyla birlikte F N tuşuna basarsanız geçişleri sağlayabiliyorsunuz. Yine mi biri Odin aldı yoksa? Şu Odin işini bırakın artık ya. Gekko bir daha gel, üç olsun. Phoenix almış. Çapraz ateş her zamanki gibi. Gel. Ah, hadi ya. Yani bir defa R G B ışıklandırmaları seven arkadaşlar şöyle masaya koyduğumuzda gerçekten çok dikkat çekici bir klavye olduğunu zaten kendisi gösteriyor. Bu arada tuş sesi size ne kadar geliyor bilmiyorum ama şu an yaka mikrofonu kullanıyorum. Yani mikrofonun yakamda çok iyi arkadaşlar. Gayet sessiz bir oyuncu klavyesine göre bu arada sessiz. Oyuncu klavyesine göre bu yorumu yapıyorum. Membran switch evet ama birçok membran switch'te klavye sesli oluyor. Bu modelde hem yumuşak bir tuş yapısı var hem de sessiz bir tuş yapısı var. Anti-ghosting noktasında da gayet başarılı. Şu an W, A, S, D, E'ye basıyorum. Boşluk. Boşluk tuşunda görevini yerine getiriyor. Anti-ghosting noktasında da gayet başarılı. Ve anlık tepki hızlı bir şekilde alabiliyoruz. Tuşlardan gecikme yok. Bakın sağ, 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 sağ. Duvar kenarından böyle atışlar yaparken bizler için, oyuncular için yani A, S, D tuşlarındaki o hızlı basma olayı, fonksiyonu bir önce yerine getirme olayı çok önemli oluyor.
İşi bitti. Üçü tamam.
<laughs> Hadi ya. Böyle iki kişi birden geliyor ya. Lan.
Etkisiz.
Hadi ya. Ya bir de bunda şöyle bir bug var. Silah hala böyle yerdeyken sıkmaya başlıyor. Sizde oluyor mu bilmiyorum ama ben de çok yaşadım onu. Silahı çekmemiş, aşağıdayken böyle kurulu değilken birden sıkmaya başlıyor. Evet dostlar, klavyeyle keyifli keyifli maçımızı attık, performansına baktık ama ben zaten bu klavyeyi üç haftadır falan kullanıyorum. Instagram'dan sürekli paylaşımlar yapıyordum. Eğer sizler beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız Oyuncu Karargahı Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. İnceleyeceğim ürünlerin önceden orada videolarını, fotoğraflarını paylaşıyorum. Ayrıca siz takipçilerim için de incelemiş olduğum ürünlerden sizlere de güzel hediyeler bırakıyorum. Klavyenin genel olarak vermiş olduğu performans parmakları yormayan, sessiz, basım hissiyatı gayet güzel ve gecikme olmayan bir oyuncu klavyesi olarak değerlendirebiliriz. Klavye üzerinde dikkatimi çeken evet R G B ışıklandırması var. Benim çok fazla takıldığım bir nokta değil. R G B ışıklandırma noktasında da gayet başarılı zaten sizler de gördünüz ama malzeme kalitesi noktasında ve basım hissiyatı noktasında başarılı bir model olmuş. Eğer klavyeyi satın almak isterseniz açıklamalar kısmına bırakmış olduğum linkten isterseniz satın alabilirsiniz. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana video desteğinizi gösterin. Klavye hakkında kafanıza takılan sorular olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.